Rami buyur, son dakika haberlerini alalım biz senden.
Ee, bu çok haber gibi değil aslında. <laughs> Neyse bak, Erdoğan'ı on bir ülke Nobel Barış Ödülü'ne aday göstermiş.
Ne?
Ee, Erdoğan'ı, Erdoğan.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı. on bir ülke.
Erdoğan ne lan?
Böyle yazmışlar. Bana ne kızıyorsun ya?
Erdoğan Erdoğan'ı mı o aday göstermiş?
Allah Allah.
Erdoğan.
on bir ülke on bir ülke Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilmiş.
Evet. Haklı. Haklı. Güzel. Güzel. Ben ülk
Haklı ama
İnşallah kazanır.
ülkelere saygım arttı hocam. Evet.
e, ikinci haber. Motorunda altmış beş kuruş indirim. L P G ise bir nokta elli yedi T L zam bekleniyor.
Yapma be. E geçen e geçen indirim var diyorduk.
Şimdi bir yerden düşüyorsa bir yerden almak lazım Eraycığım.
Zam gelmiş işte yine.
Ne bu, kupon mu kanka bu?
<laughs>
E, üç, üçüncü habere geçiyorum.
Ee?
Alo. Tesla elindeki Bitcoin'lerden ananı sikim sesim oldu. Tesla elindeki Bitcoin'lerden yüz kırk dört milyon zarar elde etmiş.
Zarar elde etmiş. O nasıl bir açıklama ya?
Öyle yazmış ya. Bana ne? Bana ne kızıyorsunuz ya?
Bu, bu, bu Bonnie'nin
Harbiden
Bu bu
haberi galiba.
anlamadım.
ne, bu ne haberi mi bu?
Bonnie haber.
yüz kırk dört milyon, milyon dolar mı?
Her neyse. Hı. İşte yüz yirmi sekiz milyar ne kadar işte biliyor musun?
Milyonsa o adam bir şey, aptal piç kurusu.
Öyle düşün. Her neyse.
Birisi milyon, birisi milyar.
Tam işte diyor ki milyar ne kadar büyük işte onu düşünüyorum ben de sana.
<laughs> Yine ya, e, tamam her dakika aynısını mı söyleyeceğiz böyle?
Tamam işte onu hayal et.
Bu şekilde mi devam edeceğiz?
Evet.
Oğlum bir şey söyleyeceğim bu arada. Tesla'ya yüz kırk dört milyon dolar koymaz bu arada. Hiçbir şey değil onlar için. Ee, sıradaki haberi alalım.
Dördüncü haber. Gram altın e, bin yüz seksen dört T L ile yükselerek seviye kırmış.
Ne?
Yükseklere.
Ya otur adam akıllı okuyor ya adam.
Ya bu nasıl bir haber ya?
<laughs> Gram altın bin yüz seksen dört T L'ye yükselerek rekor kırmış.
Düzgün oku.
Bin
Gram altın bin yüz.
Ha, altın rekor kırmış.
Gram altın.
Demek istedi bu galiba.
Yapma be. Evet.
Tüh.
Türkiye'nin en önemli haberi Sayın Ekonomist Cumhurbaşkanımız açıklamış ki Cumhurbaşkanı Erdoğan. Bir tahmin etsenize bunu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Niye açıklamış? Info ver.
Ya tahmin edin. Ya, ekonomi dediğime göre ne açıklamış olabilir?
Ee, çok iyiyiz.
Hayır, hazır mısın?
Evet.
Kıskanıyorlar.
Faizi daha da düşüreceğiz.
<laughs>
Ve
Oo.
Çok iyi.
oğlum E- Eray'ın sözleri gibi lan bu.
Harbi benim sözler gibi amına koyayım. Devam.
O kadar bitti. Başka ülkede bir şey olmamış.
Aa.
Yani hep şey var. Kötü haberler var. Set post.
Anladım. Peki efendim?
Onlar söylenmez yani. Yayına bozmaz.
Kahvenin WhatsApp grubuna yazdığına baksana be.
Telefonum yanımda değil. Ne yazdı?
altı yedi kişi önümü kesti sokakta amına koyayım.
Ee?